Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Buraya bakacağım, yine unutuyorum. Ee, ben Sevim. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, değişik bir içerik çekmek istedim. Ee, ben bir hafta önce e, saç düzleştirici tarak aldım. Ee, biraz da zaten size onunla alakalı detaylı bilgi vereceğim. Ee, istediğim bir şeydi. Biraz da böyle YouTube videolarından araştırıp aldığım bir şeydi. O yüzden e, hazır elime ulaşmışken ben de videosunu çekip sizinle paylaşmak istedim. E, normal düzleştiricim de var, o pres dediğimiz. Onda da Remington markasını kullanıyorum. iki sene, üç sene kadar oldu onu alalı da. E, ondan da gayet memnunum ama o birazcık daha böyle hani e, dipten uca çok böyle presleyecek şekilde çok sıkı sıkı bir düz olduğu için, böyle pırasa gibi olduğu için, çok da saç köklerimiz böyle yapıştığı için ben aslında çok da şey değildim. E, her zaman da onu kullanmak hiç istemiyordum. Yani elim gitmiyordu. E, zaten şey yapmıştım, e, videosunu çekmiştim şuraya ya da şuraya, artık hangi tarafta kartlara koyarım. E, Brezilya fönü yapmıştım. Saçım inanılmaz kıvırcık değil. Yani normal saçım dalgalı bir saç ama Brezilya fönünden sonra bu arada zaten şu an duştan çıkılmış ve kurutulmuş bir saç. E, Brezilya fönünden kaynaklı böyle saçlarım bir tık düzleşti. E, aslında şöyle, saçı ne kadar düzleştiriyordan çok e, cihaz nasıl bir cihaz, e, ne özellikleri var, bir tık daha teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü e, çok kıvırcık bir saçım olmadığı için ne kadar düzleştiriyor gibi bir şey gösterme gibi bir şeyim yok bence şu an. Neyse, o zaman başlayalım. Şimdi önce cihaz bu arada bir hafta önce geldi bana. Kaç kere kullandım? İki kere falan kullandım. E, ben de YouTube videolarından izleyerek zaten almıştım. Birkaç tane marka vardı A yüz birde vesaire satılan markalar. E, ben en çok bunu istiyordum. Biraz da indirimde bulduğum için bunu aldım. Aldığım cihaz bu. Arzum'un e, Superstar elli otuz altı, A R elli otuz altı diye geçen modeli. Bunu istiyordum zaten. E, çok saçma bir şekilde beyazı ve siyahı arasında fark var. Fiyat farkı var. Ben siyahını aldım. Çok bir fark olmadığı için benim için, renk için yani. Kutusu şu şekilde gözüküyor herhalde. Çok ışık yansımıyor. Şimdi e, direkt kutusunu hatta şöyle göstererek açabilirim. Sadece kutusundan, güzel bir kutu bu arada. Ben bu şekilde saklıyorum. Yani direkt böyle içine sokup saklıyorum. Güzel bir kutu yapmışlar. Sadece ağzıma saç girdi. Sadece e, şöyle bir tarak çıkıyor. Bir de içinden tarağa geleceğiz birazdan. İçinden e, bu ne? Kullanma kılavuzu çıkıyor. Bir de garanti belgesi diye biliyorum. Evet, yetkili servislerin olduğu bir kağıt. üç yıl garantisi var arkadaşlar. Böyle yani ıvır zıvır kağıtlar çıkıyor. Başka da bir şey çıkmıyor. Şimdi e, cihaza geleceğim.
Cihaz bu arkadaşlar. Ee, şurada iki tane cihazda tuş var. E, aslında benim bu Arzum'u tercih etmemin sebebi, en büyük sebebi diğer ürünle kıyasladığımda diğer üründe tutma yerinin şu kısmında iki tane düğme vardı. Ve bütün izlediğim videolarda saçı yaparken sürekli işte elimiz çarptı, derece değişti vesaire diye şikayetler vardı. Ben de onun için aslında sallandı kamera. Ben de onun için aslında çok fazla istemedim. Dedim ki bu olsun. Arada da otuz lira gibi bir fark vardı. E, bu arada ben bunu yüz doksan dokuz liraya aldım. Normalde beyazı üç yüz liraya kadar, hatta üç yüz yetmişe kadar çıkıyordu. Onu bile gördüm. E, ama siyahını indirimde buldum. yüz doksan dokuza aldım. Çok şükür. E, sonra şimdi devam ediyorum. Şu şekilde. Kablosu şöyle. Gayet uzun bir kablosu var. Birazdan takacağım, ısıtacağım, kullanacağız zaten. Detaylı göstereceğim. Şöyle. Ee, üzerinde yazıyor zaten ama neydi bu? Seramik kaplama düzleştirici tarak dişleri yazıyor. Şu yüksek ihtimal e, altında olan şu gold rengi var ya, orası seramik kaplama diye düşünüyorum. Birazdan zaten deneyip göstereceğim. Şu ucunda böyle tarakların ucunda şöyle gözüküyordur. Siyah siyah noktalar var. Asla saçı tararken saç derinizi, kökünüzü acıtmıyor. Gayet yumuşak bir şekilde taranıyor. Arkası şu şekilde. Arkasında herhangi bir tuş yok. Kablosunun şu kısmının böyle olması benim için çok iyi. Çünkü birçok cihazı ben bu şekilde hani tararken, özür diliyorum tararken değil, e, katlarken, sararken e, şey yaptım. E, burkuluyor her defasında. O yüzden burası çok hoşuma gitti benim. E, daha sonra şuraya geleceğim. Zaten toplasanız bir, iki, üç tane var cihazın düğmesi. Şimdi e, artı, eksi ve açma kapama düğmesi var. E, öncelikle cihazı açmak için prize tak... Priz ne ya? Prize taktıktan sonra e, açma kapama düğmesine bir iki üç saniye uzun basıyorsunuz. Cihaz açılıyor. Zaten göstereceğim birazdan. Daha sonra maksimum iki yüz yirmiye kadar çıkıyor. Benim Remington düzleştirdiğim iki yüz otuz dereceydi. E, bence fazla çünkü benim saçım çok önceden daha kıvırcık olduğu için iki yüz otuz tercih ettim ama iki yüz yirmi olmasına rağmen bence mükemmel bir sıcaklıkta. E, şöyle bir şey fark ettim sadece. Cihazın kullanma kılavuzunda şöyle yazıyor. E, açma kapama düğmesine bastıktan sonra e, artı en işte üç dört kere artıya basıyorsunuz. Onar onar artıyor. iki yüz yirmiye getiriyorsunuz. Sonra şurada cihazda iki yüz yirmi yazıyor. iki yüz yirmi yanıp sönüyor. E, bu ne demek oluyor? Cihaz iki yüz yirmiye kadar ısınmasını bekleyin demek oluyor. E, ben de şöyle bekledim. iki yüz yirmi yanıp sönmesi durdu. Daha sonra cihaz kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Ben kullanıyorum. Bir sıkıntı yok ama e, cihazı aklınızda olsun diye söylüyorum. Kötü bir özellik değil ama cihazı kullanmaya devam ettikten sonra iki yüz yirminin yanıp sönmesi durmasına rağmen cihaz bir tık daha ısınıyor. Yani zaten şöyle elimle elediğim zaman açtığımdan itibaren onu anlayabiliyorum. Bir tık daha ısınıyor. E, o da bu şekilde. İşte buradan iki üç saniye tutup açma kapama düğmesine basıyorsunuz. Daha sonra iki on ile iki yüz yirmi arasında mıydı? Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum onu. Maksimum iki yüz yirmiye kadar çıkıyor. Artıya bastığınız takdirde de çalışıyor. Dediğim gibi öncelikle yanıp sönüyor. Yanıp sönmesi bittikten sonra cihaz kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi ben bir cihazı çalıştırayım. Saçımı da göstereceğim. Bu arada dediğim gibi saçım şu an düz zaten. Hani inanılmaz böyle bir farklılık olmayacak saçımda. Aslında çok da onu göstermek için değil de cihazın bir nevi kutu açılımı ve teknik özellikleri içinde çekmek istedim bu videoyu. Hemen şunu takıp geleyim. Bu arada kablosunun uzunluğu da ölçtük. <laughs> iki metre. Şimdi önce buna uzun basıyorum açma kapama düğmesine. Çalıştı. Ee, şu anda iki yüz yirmi aktif, en sonunu kullandığım için şöyle gösterebilirim. İşte artıya basıyorsunuz. İsterseniz bu şekilde gözüküyor mu? iki yüze geldim mesela şu an. iki yüz on, iki yüz yirmi. Bu şekilde artıya basıyorum. Şu an yanıp sönüyor. Yanıp sönmesi bittikten sonra cihaz hazır demek. Ee, zaten elimde baktığımda da şey oluyor, ısınıyor. Ee, direkt şöyle köklerine kadar uyguluyorum saçımın. Yani sadece uçlarına değil de, e, şuradan başlayıp uyguluyorum. Genelde benim izlediğim videolarda hep şöyle tersten yapıyorlar. E, ama ben mesela direkt şöyle de normal saçımı tarar gibi de yapıyorum. Şu an durdu. iki yüz yirminin yanıp sönmesi durdu. Şu an kullanıma hazır. Ellediğim zaman da sıcak ama dediğim gibi yani kullanmaya şu an başlayacağım ama kullanmaya başladığından itibaren de cihaz gittikçe ısınıyor. Bir yerde duruyor tabii ki ama ısınması devam ediyor aslında bir yerde. Şimdi saçımı normalde gerçekten nasıl yapıyorsam o şekilde göstereceğim. Şöyle ikiye ayırıyorum. Şöyle direkt normal saçımı şu şekilde yapıyorum. Zaten şu an saçım ısındı, onu hissedebiliyorum. Bir de şöyle bir şey, istediğiniz gibi böyle mesela şöyle saç köküne şöyle yapıştırıyorsunuz ya, şurada gözüküyor mesela direkt dipte şu an. Yavaş yavaş yaptığınız zaman daha çok ısı saçınıza uyguladığı için zaten daha iyi oluyor. Şöyle göstereyim. Bu arada e, bitmiş haline zaten göstereceğim ama inanılmaz yumuşak yapıyor saçı. Yani gerçekten içerisindeki o seramik plakadan kaynaklı mı bilmiyorum ama inanılmaz yumuşak yapıyor saçınızı. Direkt böyle tarar gibi tarıyorum. Belki de taradığı için de bence böyle yumuşak yapıyor. Şöyle. Sadece e, uçlara geldiğim zaman şöyle yapıyorum. Mesela onu da gösterebilirim. Şöyle bir ayırayım saçımı. Uçlara geldiğim zaman şöyle plakaları saçıma yerleştiriyorum. Bu şekilde aşağı indiriyorum.
Evet, saç düzleştirme işlemi bitti. Bu kısmına uygulamış olayım. Bu kısmına daha sonra uygulamış olayım. Zaten dediğim gibi saçımda Brezilya fönü olduğu için ekstra farklı bir saç modeli olmayacaktı bende ama sadece nasıl bir düzlüğü olur, nasıl bir kullanım şekli olur onu da biraz göstermek istedim. Bu şekilde oldu. Şimdi kullanımını alt kısımlarında daha çok şu şekilde yaptım. Üst kısımlara daha çok saçımı tarar gibi yaptım. Normalde yani bunu kullanmadan önceki saçımda daha böyle muhtemelen taranmadığı için de bir tık daha böyle pürüzler vardı ama bununla taradığınız zaman inanılmaz pürüzsüzleştiriyor ve şu anda az önce dediğim gibi daha fazla ısındı saç. Şöyle söyleyeyim, benim saçım Brezilya fönü yapmadan önceki saç olsaydı eğer e, bu kullanmış olduğum saç düzleştirici tarakla inanılmaz bir düzlük elde edemezdim. E, şu anda saçım bir tık daha normal, kendi saçıma nazaran biraz daha düz bir saç olduğu için bu benim işimi fazla fazla görüyor ve aşırı memnun kaldım ben. Çünkü şöyle hani böyle e, yatarsınız kalkarsınız ertesi gün olur vesaire, saçınız karışır ya da böyle bir yeri şekli bozulur ya da e, bir yeri kıvrılmış olur vesaire. Onun için ideal bir ürün ama bence hani saçınız bir tık dalgalıysa, bir de hani kabarmaya müsait bir saçınız varsa bence çok işinizi görmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü saçıma eğer Brezilya fönü yapmıyor olsaydım ben alır mıydım bir kere daha düşünürdüm. Çünkü hem taradığı için, yani dalgalı bir saç için konuşuyorum. Kendimde de kullandığım dalgalı saç, onun için biliyorum. Hem taradığım için hem de ısı uygulandığı için, ama ısı da bir tık daha normal düzleştiricilere göre preslemeden sadece tarayarak uygulandığı için bir tık daha kabarmaya, kabarmaya müsait, müsaade edecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi eğer saçımda Brezilya fönü olmasaydı bu benim bir tık daha düşünüp alacağım bir ürün olurdu. Çünkü preslediğimiz zaman her iki taraftan da ısı uygulayıp tamamen saçı kıstırdığı için daha pürüzsüz, daha güzel bir düzlük elde etmiş oluyoruz. Bu hem tarıyor gibi düşünün. Yani hem saçı tarıyor, taradığı için de aynı zamanda pürüzsüzleştiriyor. Hem de saçınıza biraz olsun diğer presleyecek düzleştiricilere göre bir tık daha az ısı da uygulayıp, ısı uygulayıp saçınızı şekillendiriyor gibi düşünün. Bence e, az dalgalı ya da e, bir tık daha düz olan saçların kullanması gereken bir ürün. Ha derseniz ki ben preslemek istemiyorum, hani çok fazla ısı uyguladığı için saçıma zarar veriyor. Şu an duman çıkıyor, gözüküyor mu bilmiyorum ama e, preslemek istemiyorum. Saçım dalgalı da olsa hani bir tık daha daha az zarar versin, azıcık şekil versin diyorsanız okey, kullanılabilir. Ama dediğim gibi hani bir tık kabartmaya müsait bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben kendi saçıma dediğim gibi Brezilya fönü yaptırmadan kullansaydım hem taradığı için hem de daha az bir ısı uyguladığı için diğer düzleştiriciye göre saçımı kabartacaktım. Memnun kalmayacaktım bence.
Şimdi şurada e, bu tarafı uyguladım. Bu tarafa daha sonra uygularım ben ama şurada şunu da göstermek istiyorum. Lock yazıyor. E, yanılmıyorsam on beş dakika diyebiliyorum ama yanlış olmasın. Ya on beş dakika ya otuz dakika kutunun içerisinde yazıyor. E, o süre geçtikten sonra kendi kendine kilitliyor cihaz. Kilitleniyor. Lock yazıyor. E, kilidini açmak için şu an hiçbir tuşa basamam mesela. Çalışmıyor. Cihazı kapatamam da. E, şu an cihazı aktif hale getirmek istediğim zaman artı tuşuna iki saniye kadar basılı tutuyorum. Daha sonra üzerinde şöyle lock işareti gidiyor. Şu anda çalışıyor. Hala aktif kullanabiliyorum. Bu şekilde e, benim aklıma gelen ve kullandığımdan kaynaklı böyle e, söylemem gereken şeyler bunlar olduğunu düşünüyorum. Ekstra sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazarsanız oradan da cevap veririz.